Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Subway Surf nasıl indirilir onu göstereceğim. İlk önce Chrome'a gidiyoruz. Bye. Su, Subway Surf A P K yazıyoruz. Şöyle şu baştakine basalım. Gördüğünüz gibi böyle. Sonra şuraya basıyoruz. Şöyle bir şey gelecek. Oyun indir diyoruz. Sonra devam ede basıyoruz. Geliyor. Geldiğinde çarpıya basıyoruz. Tamam. Gördüğünüz gibi iniyor. Arkadaşlar, dosyalara girip rahatça aç, açabilirsiniz. Arkadaşlar, kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın.